Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda emojilerle kelime tahmin etme oyunu oynayacağız. otuz beş soru ve her doğru cevap bir puan olacak. Kaç puan aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yapılan yorumların bazılarını yayınlayacağım. Senin de yorumun videoda görünmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Hadi başlayalım. Kelimeyi tahmin et. Diş fırçası, harikasın. Sence bu kelime ne olabilir? Ayçiçeği, doğru bildin. Bu emojiler neyi anlatıyor olabilir? Deniz yıldızı. Bakalım bu kelimeyi tahmin edebilecek misin? Evet, pamuk şeker. Bu emojiler bir şeyi anlatıyor, ne olabilir sence? Tabii ki el arabası. Bu emojiler sana hangi kelimeyi hatırlatıyor? Kitap kurdu, süpersin. Kelimeyi tahmin et. Hindistan cevizi, harikasın. Farklı olanı bulabilir misin? Sence bu kelime ne olabilir? Cevabımız, el feneri. Bu emojiler neyi anlatıyor olabilir? İtfaiye aracı. Bakalım bu kelimeyi tahmin edebilecek misin? Kelimemiz, altın. Bir buton seç, mavi veya kırmızı. Maviyi seçenler videoyu beğensin, kırmızıyı seçenler kanala abone olsun. Bu emojiler bir şeyi anlatıyor, ne olabilir sence?
Cevabımız, yazar. Bu emojiler sana hangi kelimeyi hatırlatıyor? Evet, kelimemiz pilav. Kelimeyi tahmin et. Robot, doğru cevaptı. Sence bu kelime ne olabilir? Penaltı, süper gidiyorsun. Bu emojiler neyi anlatıyor olabilir? Cevap, deve. Bakalım bu kelimeyi tahmin edebilecek misin? Balık, doğru cevap. Bu emojiler bir şeyi anlatıyor, ne olabilir sence? Patlamış mısır, film izlerken vazgeçilmezimiz. Bu emojiler sana hangi kelimeyi hatırlatıyor? Kelimemiz, yıldız meyvesi. Kelimeyi tahmin et. Cevap, katır. Renklerin yerini ezberle. Mavi renk hangi numaradaydı? dört numaradaydı. Doğru bilenler videoyu beğensin. Sence bu kelime ne olabilir? Cevap, deve kuşu. Kelimeyi tahmin et. Kelimemiz karpuz, olsa da yesek. Bu emojiler neyi anlatıyor olabilir? Cevap, küpe. Kelimeyi tahmin et.
Cevap Fenerbahçe, Fenerbahçelileri yoruma bekliyorum. Bu emojiler neyi anlatıyor olabilir? Elektrikli araba. Kelimeyi tahmin et. Cevap, paraşüt. Bu emojiler neyi anlatıyor olabilir? Beyin fırtınası. Kelimeyi tahmin et. Cevap kirpi. Bu emojiler neyi anlatıyor olabilir? Kulak çöpü. Kelimeyi tahmin et. Kelimemiz, tuvalet kağıdı. Bu emojiler neyi anlatıyor olabilir? Ve son sorumuzun cevabı, tırnak makası. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.